Merhaba Monster High tutkunları, ben Anne.
Ben de Buse Monster High Dünyamız kanalına hoş geldiniz.
Ve işte Monster High vinil figürleri. Bugün sizler için harika Monster High tanıtımlarımız var. Birçok ürünümüz var. Sadece bunlar değil ama ilk olarak bu ne zamandır ne zamandır bayıldığımız vinil figürleri alıp sizinle paylaşmak istedik. Peki neden önce Frankie ve Cleo? Çünkü evet, evet bizim favorilerimiz.
En sevdiğimiz bebekler bunlar. Evet.
Hangisi bu senin?
Bu Frankie.
Evet, Frankie bu senin favorisi. Şöyle yakından Frankie'ye bakalım mı? Oo, çok şirin kutusu bile. Ve Cleo.
Evet.
Cleo da annenin favorisi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, şimdi bebeklerimizi kutulardan çıkaracağız ve sizlere daha detaylı tanıtacağız. Ama kutuların bile şirinliğini görmenizi istiyorum. Şöyle figürler var. Evet, resimler harika. Grafik gibi resimler var. Ve şirin Monster High kuru kafası şeklinde pencereler var her ikisinde de. Evet ve şurada da isimleri yazıyor. İlk önce hangisini tanıtalım?
Frankie.
Okey, Frankie ile başlıyoruz. Şimdi istersen aç ve açalım. Açmaya yardım edelim.
Evet.
Şöyle çıtırt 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 açıyoruz.
Diye açalım.
Ve Frankie'yi çıkarıyoruz.
Alıyoruz.
Evet. Şöyle kutumuz kenarda dursun. İşte güzeller güzeli Frankie.
Frankie.
Aman tanrım, şuna bakar mısınız?
O kadar güzel ki.
Oo, Frankie. Evet. Bahsedebilirsin Buse'cim.
Evet, o kadar uzun saçları var ki ben de çok bayıldım. Buradan saçları toplanmış, birkaç tane saçları, bunlar kısa saçları.
Oo.
Ee, Beşiktaş rengi saçları var bir de.
Evet, o yüzden de çok seviyor olabilir Buse. <laughs>
Evet, burada çok güzel yine Be- Beşiktaş gibi ayakkabıları var. Çok güzel, ben bunları çok bayıldım. Üstü de harika. Kemeri çok güzel. Şimşek şeklinde benek benek.
Bebeği şöyle gösterelim istersen. <laughs>
Beni beni.
Evet.
<laughs> Elbisesi çok güzel.
Şöyle.
Kırmızı çizgili, mavi. Sonra beyaz ve siyah çizgileri var. Çok güzel. Teni de bizim gibi değil. Teni yeşil.
Evet, şu gözlere bakar mısınız?
Bir gözü yeşil, bir gözü mavi.
Evet, Frankie'nin gözleri de biliyorsunuz iki ayrı renk ve ruju.
Evet.
Ruju hakkında ne düşünüyorsun Buse?
Çok güzel.
Harika kırmızı bir ruju var. Ve küçük kravatı, kravatın üstündeki logosu görebiliyor musunuz?
Şurası.
Evet, harika detaylar. Bakar mısınız?
Çok güzel. Kuru kafa var, mini minnacık.
Kemeri bile var. Evet. İşte Frankie'nin vinil figürü, muhteşem siyah beyaz çizgili ayakkabıları, topukları.
Topuklu.
Evet, ayrıca şöyle Sabit durabiliyor. Bunu böyle raflarınızda çok güzel saklayabiliyorsunuz.
Evet. Saklayabilirsiniz.
Evet, Frankie'yi ilgilenebilirsin.
Tamam.
Şimdi ben size Cleo'yu göstermek istiyorum. Cleo'ya da kutudan çıkaralım. Onu hapisten kurtaralım. Evet, Cleo. Cleo, Cleo benim güzeller güzeli Cleo. İşte. Böyle kutumuzu kenara koyuyorum. Ve arkadaşlar, bu güzelliği size yakından gösteriyorum. Bakar mısınız? Muhteşem mavi gözleri, harika sürmeli gözleri, kahverengi, kaküllü, upuzun düz saçları. Bu arada altın röfleleri var. Altın rengi dümdüz meçleri var saçlarında ve kollarını gördüyseniz bir Mısır prensesi olduğu için harika bir poz vermiş. Vücudunun, evet, Cleo'nun klasik kıyafeti bu zaten. Bandajları biliyorsunuz, bandajlı, sargılı kıyafeti ve üstündeki mavi yeleği. Muhteşem detaylar. O kadar güzel yapmışlar ki ayakları, bu duruşu, pozunu beğendim, bayıldım. Siz de beğendiyseniz lütfen yorumlarda yazın. Evet, saçları, bu da yandan görünüşü. Ay, Cleo muhteşemsin, prensesimizsin. Evet, hadi Frankie'yi de alalım. Cleo ve Frankie'nin vinil figürleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bırakın ve diğer vinil figürleri de tanıtmamızı, açmamızı istiyorsanız bize lütfen yazın. Evet, şimdi Cleo ve Frankie'yi şöyle kenara koyalım. Buradan bizi izleyebilirsiniz. Ve sırada ne var? Sırada ne var? Şöyle. Sırada sizler için çok güzel kitaplarımız var. Evet, kitaplarımız. Biz Monster High'ın sadece bebeklerini değil, Monster High ile ilgili her şeyi buluyoruz ve sahip oluyoruz.
Her şeyi aldık.
Ve Monster High'ın klasik kitaplarına da sahibiz aslında ama şöyle yeni bir seri çıkmış arkadaşlar. Bakın. Canavar Arkadaş, Canavar Arkadaş dediğim böyle olur kitabımızın adı. Evet, üstünde harika e, Venüs, Rebecca ve Rochelle görüyorsunuz.
Evet.
Rochelle Gargoyle'u görüyorsunuz. Ve ilginç olarak normalde Monster High'ın ana karakterleri biliyorsunuz. Cleo, Draculaura, Clawdeen Wolf ve e, Frankie. Ama buradaki, bu hikayedeki kahramanlar bunlar. Çok ilginç değil mi? Evet, şöyle Giti Daneshvari adlı bir yazar yazmış bunu ve kısaca ne diyor? Şöyle okuyalım bakalım ne hakkındaymış kitabımız. Monster High'a yeni kurallar geliyor. Sadece canavarların kabul edildiği ünlü Monster High yeni dönem için kapılarını açtı. Okulun ilk günü Rochelle Goyle, Venüs Sinek, Sinek Kapanı. Bu arada soyadlarını da Türkçe'ye çevirerek yazmışlar. İlginç. Ve Rebecca Buhar. Rebecca Steam, Rebecca Buhar.
Aynı odada kalacaklarını öğreniyorlar. Bir yandan hortlak edebiyatı ve çılgın bilim gibi sıra dışı dersleri alırken, diğer yandan da Frankenstein ve Cleo de Nile gibi hayran oldukları kişilerle tanışacakları için çok heyecanlılar. Fakat bir sorun var. Ejderhalarla sohbet dersini vermek üzere kadroya katılan Sylvia Kanat kısa sürede herkesi etkisi altına alıyor. Tüm öğrenci ve öğretmenlerin tuhaf davranmaya başladığını fark eden Rochelle, Venus ve Rebecca okulu tehdit eden bir komployla karşı karşıya olduklarını anlıyorlar. Şimdi içlerindeki muhteşem canavar ruhunu ortaya çıkararak Monster High'ı kurtarmak zorundalar. Evet, işte kitabımızın konusu bu. Biz bunu Buse ile bir solukta okuduk. Evet, önce okudu, sonra ben okudum. Ve bugün yeni bir kitabı, yeni bir kitabının daha çıkacağını öğrendik. Evet, ikinci bölümde bugün raflarda yerini almış. Yani biz bugün keşfettik. Evet, ikinci kitap Canavar Arkadaş, Canavar Arkadaş sadece eğlenmek ister.
Evet.
Evet, şöyle harika bir kapak resmi görüyorsunuz. Gene Venüs'ün, Rochelle'in ve Rebecca'nın. Çok güzel. Bu galiba bir pijama partisi olabilir mi? Mısır patlatıyorlar böyle akşam, sanki mumlar dayanmış. Evet, gene aynı yazar tarafından şöyle bir kitabımız var. Bu arada ilk kitap, ilk kitap iki yüz dört sayfa bu kitapta, bakalım. Evet. Bu da iki yüz on bir sayfalık bir kitap. Bunun da konusunu bize Buse okuyabilir misin?
Tabii. Yakın arkadaşlar Rokel, Rokel ve Rebecca ile ve Venüs çok mutlu yeni okul yılında korku ve bakım projesinde yer alacak ve diğer öğrencilerle yeteneklerini paylaşacaklar. Rokel, troller, troller ve temiz ol- olmayı ve düzgün konuşmayı öğretmeye kararlı. Rokel'le kuru kafa paten labirentinde nasıl başarılı olacağı olunacağını göstermeyi ve Venüs ise La- Laguna ile organik gübre yığının yap- yapmayı öğreniyor. Hatta Tora, Torali, Toral, ay, Toralay ile Cleo bile Hex Fox, Factor san- sanat gösterisinde bir araya geliyorlar.
Twilight.
Fakat yine bir sorunumuz var. Bay Mumya'nın mezar, mezarkolojisi dersinde
Mezarkoloji. Bu arada derslerin adları da çok ilginç bu kitaplarda.
evet, canavarlar kazı yaparken bir uğursuzluk bebeği buluyorlar. Üstünde kötü şans getirdiğine inandıkları beyaz bir kediye kediyle de karşılaşıyorlar.
Hmm.
Yoksa eğlenceleri sona mı, ver, mı eriyor? Canavarlar tüm Tüm bu olanların bir eşek şakası mı yoksa bela mı olduğunu bir an önce öğrenmek zorundalar.
Evet, güzel. Nasılmış konusu?
Çok güzel.
İlginç değil mi? Bence çok esrarengiz, ilginç konuları var. Evet arkadaşlar, sevgili Monster High severler, mutlaka bu iki kitabı edinip okumanızı çok isteriz. Hatta üstünde konuşalım daha sonra. Bununla ilgili bir köşe de yapabiliriz eğer isterseniz. Evet, kitaplarımızı da kenara koyduktan sonra. Evet. Şimdi yeni, biliyorsunuz okullar da açılıyor. Okulda kullanmak üzere Buse bunu görür görmez bayılarak sahip olduğu.
Aldım.
Evet, silgilerimiz var. Bunlar Monster High silgileri.
Evet.
Şöyle ortada tutabilirsin. Evet, bunları da açalım. Şöyle yakından bir görelim mi? Bakalım ne özellikleri varmış. Evet, ne benziyor?
Bunlar bence yapboza benziyor.
Evet, sanki öyle bir şey yazıyordu üstünde.
Bazıları sanki çıkabiliyor.
Evet, İlk silgimiz şu. Yakından bir göster istersen.
Kalp.
Evet, bir kalp.
Şurası çıkıyor mu?
Bu arada bunlar Frankie'ye ait.
Aa bakın burası çıkabiliyormuş.
Evet, bu silgi seti tabii ki de Frankie'ye ait. Bunlar yapboz silgi seti.
Evet.
Evet. Bahsedebilirsin biraz.
Buradaki e, dikişi çıkabiliyor. Bakalım şuraları da çıkabiliyor mu? Oraları çıkamıyor. Sadece diş, dikiş çıkabiliyormuş.
Hı hı.
E, dikişini şöyle takalım. Şimdi kuru kafamızı tanıtalım.
Evet.
Kuru kafamızın da fiyonku çıkıyor. Böyle göstereyim.
Evet.
Çok güzel kirpikleri var ve gözleri. Şu tatlı burnuna bakın.
Monster High'ın klasik kuru kafası.
Evet.
Ve bir de ne var? Bir de şimşek işareti.
Bir şimşek. Yanında da bir tane yıldız var.
Evet, onlar neresi çıkabiliyor Buse?
Bunların
Şöyle kenarını aç bakalım, çıkacak mı?
bunların birisi çıkamıyor galiba.
Şöyle lastiğinden açabilirsin. Bir bakayım, bir bakayım. Ben sanki çıkıyor gibi. Evet, evet, evet.
E, çıkıyormuş.
Bakın, bakın. Çıkıyor ama biraz zor.
Yıldızı çıkıyor.
Evet. Yıldızı, küçük yıldızı buradan çıkarabiliyorsunuz. Sonra şöyle tekrar yerine takabiliyoruz.
Takabiliyoruz.
Bakalım diye. Evet, evet. Şimşeğimiz de çıkıyor. Bakın. Şöyle şimşeğimiz de çıkabiliyor. Sonra bu şimşeği de yerine takabiliyoruz. Ih, biraz zor tabii ama.
Çok güzel.
Çok güzel. Böylece bir sürü silgimiz oluyor. Evet, bunu tutabilirsin. Bu arada bu kalple de ilgili bir şey keşfettim. Ve neden ve şimşek ve yıldız, e, şimşek ve yıldız ve dikiş figürleri var? Çünkü bu Frankie'ye ait bir set. Ve kalbimiz de çıkabiliyor. Evet, siyah bölmesinden mavi silgi olan kısmı kalp figürünü çıkarabiliyorsunuz.
Evet, bunları okulda derslerimizi yaparken keyifle kullanabiliriz ve bir de bu. Evet, bu silgi setini de biz Joker Oyuncak'ta bulmuştuk.
Kuru kafamız.
Siz de dilerseniz gidip edinebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bununla da ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, şimdi bunları da bir kenara koyalım. Ve gene Joker Oyuncak'ta bulduğumuz bir anahtarlığımız var bu sefer. Ve tabii ki kahramanımız kim?
Frankie.
Evet, Frankie. Frankie. Bunu da, bunun da aslında Clawdeen ve Cleo'yla da ilgili anahtarlıklar var. Böyle süsler var. Biz bu figürleri görünce bayıldık. Şimdi ben bunu da açayım.
Evet.
Sen biraz bahset şöyle.
Evet.
Buse neler varmış? Bu sadece bir anahtarlık değil çünkü.
Evet. Çünkü demin Frank resmini gördüğümüz şey aslında o bir ayna.
Evet. Evet, şimdi bunu göreceğiz.
Ee, Frank resmini yana kaydırabiliyorsunuz ya da üstte, daha açmadık bilmiyorum. Ee, onun altından ayna çıkıyor. Aynada makyaj yapabilirsiniz.
Evet.
Annesi, annenizin aynası yoksa ona bakıp yapabilir mesela.
Hı hı.
Bence çok güzel.
Evet.
Aynamızı şimdi göstereceğiz.
Evet. Şimdi göstereceğiz. Bu arada aynamıza bir şey oldu galiba. Evet, aynamızı göstermeye çalışıyoruz. Aynamızın arka kapağını ayırdım. Ya da bu ayrık mıydı acaba? Evet. Biz böyle ayrı ayrı gösterelim o zaman. Evet. Şöyle. Şöyle ne var ilk önce? Kuru kafa şeklinde bir tutacağımız var. Bunu böyle çantalarınıza, belki kotlarınızın kenarına figür olarak asabiliyorsunuz. Gri plastik bir tutacak var. Sonra şurada anahtarlık kısmı var, metal. Buraya anahtarlarınızı koyabilirsiniz. Evet, mavi bir boncuğumuz ve Frankie'ye özgü renkler değil mi bunlar? Hangi renkler?
Evet. Mavi, turkuaz,
Mavi, evet, turkuaz yani siyah, beyaz ve ekoseler.
siyah.
Frankie'nin renklerinden oluşan bir kurdele süsü var.
Evet.
Ve aslında bunun arkasında ayna yapışık mıydı bilmiyorum ya da bize mi böyle geldi ama güzel bir Frankie'nin resmi var. Ve bu da aynası arkadaşlar. Şu da aynası. Aynanın arkasında da şöyle göstermek istiyorum.
Gri.
Aynanın arkasında da evet, <laughs> örümcek ağı ve kuru kafa figürü var.
Örümcek ağına kuru kafa yapışmış.
Bu aslında tek parça halindeydi sanırım ama e, zannediyorum kutunun içinde bir şey gelmiş olabilir başına. Ve bir de bir de ne var? Kim var burada?
Frank'in hayvanı köpek.
Köpeği.
Kanatları var.
Daha doğrusu aslında Frankie'nin birçok hayvandan oluşan Evcil hayvanı What's It? Evet, burada What's It'i görüyorsunuz. Şuna bakın, onun da gözleri Frankie gibi. Onun da dikişleri var.
Evet.
Kahverengi rengi. Ama köpek gibi görünse de aslında What's It birçok farklı hayvanın karışımından oluşuyor. Evet, bu anahtarlığı ve süsü de Joker oyuncaktan edinebilirsiniz. Biz bunu keyifle artık nerede kullanacağımızı keşfedeceğiz. Tabii önce aynasına tamir etmenin bir yolunu bulacağız. Sonra sırada, sırada çok özel bir setimiz var.
Evet.
Tadam! İşte.
Burada Frankie'nin parfümü var. Çok güzel Frank desenli. Burada da bizim bileziklerimiz var. Burada kuru kafa.
Evet.
Burada da mor bir oje var.
Bu da Frankie'nin, bu da daha doğrusu Monster High'ın Frankie'nin güzellik seti. Evet, şöyle gösterelim. Bu güzellik seti bir bileklik, bilezik, şöyle mor ya da gece mavi sanırım, lacivert gibi bir oje ve bir parfümden oluşuyor. Bunu detaylı olarak ayrıca bir videomuzda size anlatmayı düşünüyoruz. Evet, bugünlük size tanıtımlarımız bu kadar. Bizi takip ediyorsunuz, bizi beğeniyorsunuz ve isteklerinizi lütfen lütfen her zaman söylüyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.